İsim tamlamalarında belirtili isim tamlamalarıyla devam edeceğiz. Üç özelliğimiz kalmıştı. Ama önce belirtili isim tamlamasının, yani daha doğrusu bir isim tamlamasının oluşması için bazı şartlarımız vardı. Onlar neydi hatırlayalım. Eğer bir isim tamlaması oluşturmak istiyorsak ya da bir cümlenin içerisinde e, isim tamlaması var mı yok mu diye bulmak istiyorsak bakacağımız ilk şey iki tane ismin yan yana gelmiş olmasıydı. Fakat bu iki isim herhangi bir şekilde yan yana geldiğinde tamlama oluşturmazdı. Tamlama oluşması için bir de bu iki ismin belirli ekleri alması gerekiyordu. Bu eklere biz ilgi ve iyelik ekleri diyorduk. Tamlayanımız ilgi eki alırdı. Daha doğrusu biz ilgi eki alan ismimize tamlayan diyorduk. İyelik eki alan, yani bir kişiye aitlik anlamı katan eki alan isme de tamlanan kısım diyorduk. Yani bir isim tamlaması tamlayan artı tamlanandan oluşuyordu. İki ismin yan yana gelmesiyle e, oluşmuş oluyordu. Belli başlı kurallarımız vardı belirtili isim tamlamaları ile ilgili. Tamlamalar bu arada e, üçe ayrılıyordu. İsim tamlamaları e, belirtili ve belirtisiz ve zincirleme diye üçe ayrılıyordu. Belirtili isim tamlamalarıyla başladık ve belli kuralları vardı. Onları işlemeye şimdi devam edelim. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan eki. Bir diğer adı neydi? İlgi ekiydi. Bu ilgi eki, yani tamlayan ekinin yerine, yani şu ın eki yerine den eki de kullanılabilir diyor. Bu bir kural. Yani şu an işlediklerimizin hepsi bir kural. Böyle olması gerekiyor ya da bazen böyle olabilir şeklinde yönergeler içeren kurallar. Bunları bilelim, unutmayalım. Ne dedi? İlgi eki ın indir. Evet, normalde ın, in, un, ün şeklinde gelir isme. Ama bunu bazen biz den eki olarak da kullanabiliriz. Yani den eki tamlamalarda ın eki, ilgi ekinin yerini de bazen tutabilir diyor. Nasıl? Kütüphanedeki kitaplardan hangisini okudun demiş. Kitaplardan hangisi bir belirtili isim tamlamasıdır? Bunu kitapların hangisi diye de yapabiliriz. Yani ilgi eki de getirebiliriz. Ama getirmemiş cümle içerisinde ın eki yerine den, dan ekini kullanmış. Yine bu da bir belirtili isim tamlamasıdır. Gençlerden birkaçı demiş. Gençlerin Gençlerin birkaçı da diyebilirdi burada. Dememiş, yani ilgi ekini kullanmamış. Gençlerden birkaçı demiş. Yine bakın birkaç kelimesi de ı, i, iyelik eki almış. Yani aitlik eki. İn eki yerine den ekini kullanmış. Bu da yine bir belirtili isim tamlamasıdır.
İkinci kuralda ne diyor? Belirtili isim tamlamaları bir ismin sıfat öbeği olarak kullanılabilir. Yani bir belirtili isim tamlaması tamamen sıfat görevi yüklenerek başka bir ismi niteler duruma gelebilir diyor. Nasıl? Canımın içi öğrencilerim bu yıl mezun olacak demiş. Şimdi canımın içi, can ve iç kelimeleri. İkisi ayrı ayrı isimlerdir, değil mi? Hangi ekleri almışlar? Benim canım, canımın. Şuradaki şahıs ekidir. Inda nedir? İlgi eki. İçi diye de i ne almış? İyelik eki almış. E iki isim yan yana gelmiş ve bu iki isim ilgi ve iyelik eklerini de almış. O zaman can ve iç kelimeleri canımın içi diye ne oluşturmuş? Belirtili isim tamlaması, değil mi? Peki bu belirtili isim tamlaması, canımın içi tamlaması bir başka ismi niteler duruma gelmiş mi? Evet gelmiş. Hemen önünde bakın ne var? Öğrencilerim ismi var. Nasıl öğrenciler ya da hangi öğrenciler? Canımın içi öğrenciler. Burada canımın içi bir sıfat olmuştur. Yani bir isim tamlaması başka bir ismi niteler duruma gelip bir sıfat öbeği oluşturmuş. Aşağıdaki örneğe bakalım. Arkadaşımın kardeşi Dilek demiş. Şimdi arkadaş ve kardeş kelimeleri yine iki isim bir araya gelmiş mi? Evet gelmiş. Arkadaş ve kardeş. Peki bu iki isim gerekli ekleri almış mı? In ilgi eki, i iyelik eki, evet almış. O zaman bunlar bir tamlama oluşturmuş demektir. Bütün şartları sağlamış. Her ikisi de ek aldığı için bu belirtili isim tamlamasıdır. Peki bu belirtili isim tamlaması ikisi birlikte, bu iki isim birlikte başka bir ismi niteler duruma gelmiş mi? Evet gelmiş. Arkadaşımın kardeşi Dilek. Hangi Dilek bu? Hangi Dilek sorusunu sorduk bakın. Arkadaşımın kardeşi Dilek. O zaman arkadaşımın kardeşi belirtili isim tamlaması Dilek ismini niteleyen bir sıfat haline gelmiştir. Bunlar sorular içerisinde bazen bu şekilde sorulabiliyor. Yukarıdaki cümlelerden hangisinde bir sıfat başka bir, bir tamlama, özür dilerim, bir tamlama başka bir ismi niteler duruma gelmiştir diye sorabiliyor. O yüzden bu yönergeleri, bu kuralları iyi dinleyin ve iyi bilin. Bir diğer kuralımız ne diyor? Belirtili isim tamlamalarında tamlayan da tamlanan da ortak kullanılabilir. Yani tamlayan da tamlanan da bir başka isme ortak bir şekilde bağlanabilirler. Nasıl? Evin ve büronun kirası demiş. Ev Büro ve kira kelimeleri. Üçü bir araya gelmiş. Gerekli ekleri almışlar mı? Evet. Evin ilgi eki, büronun ilgi eki, kirasını iyelik eki. Evet almış. İlgi ve iyelik almışlar. Şimdi biz ilgi eki alan kısma ne diyorduk? Tamlayan kısım. O zaman evin tamlayan. Büronun da ilgi eki almış. Bu da tamlayan. Kirası da iyelik eki almış. Bu da tamlanan. Şimdi buradaki kirası kelimesi her iki tamlayanı da, yani hem evi hem de büroyu tamlayan bir unsur. Yani burada tamlananımız her iki kelime içinde ortak. Evin kirası, büronun kirası diye ayrı ayrı da söyleyebiliyoruz. Ama ne yapmış? Cümle içerisinde her ikisini de karşılayacak şekilde, yani ortak bir şekilde tek bir tamlanan kullanılmış. Komşumuzun oğlu ve kızı demiş. Komşu, oğul ve kız kelimeleri bir araya gelmiş. Gerekli ekleri almışlar mı? Komşumuzun ilgi eki almış. Oğlu I, I, U, Ü iyelik eki, kızı I, I, U, Ü yine iyelik eki almış. Şu oğul ve kız her ikisi de iyelik almış mı? Almış. O zaman her ikisi de iyelik eki aldıysa her ikisi de bir isim tamlamasının nesidir? Tamlananıdır. Yani cümlede bizim iki tane tamlananımız var demektir. İlgi eki alan kısım hangisi? Komşu. Komşumuzun kısmı ilgi eki almış. O zaman bu da nedir? Tamlayandır. Tek bir tamlayan var. Komşumuzun oğlu, komşumuzun kızı diye ayrı ayrı söyleyebiliyoruz. Ama burada tek bir tane tamlayan olduğu için hem oğul hem kız tamlananı karşılamışlar. Yani komşumuzun oğlu ve kızı olmuş. Burada da ne ortak? Tamlayan ortak. Diğerinde ne ortaktı? Tamlanan ortaktı. Yani bu şekilde hem tamlayan hem de tamlanan cümle içerisinde ortak kullanılabilir demek istiyor. Geldik bir diğer e, isim tamlaması çeşidine. Bu da belirtisiz isim tamlaması. Belirtili olması için şart neydi? Hem ilgi eki alacak, yani tamlayan ilgi eki alacak, tamlanan da iyelik eki alacaktı. Böyle olursa belirtili oluyordu. Ne zaman belirtisiz olacak? Eğer ki tamlayanı hiç ek almazsa, tamlayan hiç ek almıyor ama tamlananı yine I, I, U, Ü iyelik eklerinden birini alıyorsa biz buna artık belirtisiz isim tamlaması diyeceğiz. Örneklere bakalım. Dil yarası. Dil bir isim, yara da bir isim. İki isim yan yana gelmiş. Dil ek almamış, ilgi ekini almamış. Normalde dilin yarası diye ilgi eki alabilirdi. Ama alırsa ne oluyordu? Belirtili. Almamış, sadece yara, yarası diye I, I, iyelik ekini almış. O zaman bu nedir? İlgi ekimiz olmadığı için tamlayan da bu bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Van Gölü, Tamlayan ek almamış, tamlanan almış iyelik eki. Gurbet türküsü tamlayan ek almamış, tamlanan almış. Sabah güneşi tamlayan almamış, tamlanan almış. Elma ağacı yine tamlayan ek almamış, tamlanan iyelik ekini almış. Bunların hepsi birer belirtisiz isim tamlamasıdır. Bunu belirtisiz yapan ne? Tamlayanının ek almaması. Yani ilgi ekinin bulunmaması. Belirtisiz isim tamlamaları ile ilgili de yine kurallarımız var. Ne diyor birincide? Belirtisiz isim tamlamaları diyor bir ismin sıfat öbeği olarak kullanılabilir. Nasıl belirtili isim tamlamasında o tamlama başka bir ismi niteler duruma geldiyse aynı şey belirtisiz isim tamlamasında da olabilir diyor. Göz nuru işlemeler. Göz ve nur iki tane isim. Yan yana gelmiş mi? Gelmiş. Göz ek almamış, nur almış mı? Almış. İyelik eki. E peki ilgi eki yok, iyelik eki varsa sadece bu ne tamlamasıdır? Belirtisiz isim tamlamasıdır. Peki şimdi bu belirtisiz isim tamlaması başka bir ismi niteler duruma gelmiş mi? Evet. Nasıl işlemeler? Göz nuru işlemeler. Artık göz nuru tamlaması işlemeler ismini niteleyen bir sıfat konumuna gelmiş. Bakın. Aşağıda da var yine el işi, örgü. El ve iş. İki isim. İyelik eki almış, sadece ilgi eki yok. O zaman bu bir belirtisiz isim tamlaması. Başka bir ismi niteler duruma gelmiş mi? Nasıl örgü? El işi örgü. Evet gelmiş. O zaman bu belirtisiz isim tamlaması aynı zamanda örgü ismini niteleyen bir ne olmuş? Sıfat olmuştur. Diğer kuralda ne diyor? Belirtisiz isim tamlamalarında diyor tamlayan tamlananın yapıldığı maddeyi bildirebilir. Yani o madde, o sebze meyve, o nesne, herhangi bir şey her neyse onun ham maddesini bize söyleyebilirler belirtisiz isim tamlamalarında diyor. Tamlayan nasıl olsa hiç ek almıyor. O zaman e, bir şeyin neyden yapıldığını bize belirtebilir. Bulgur pilavı neyden yapılıyor pilav? Bulgurdan. Aynı zamanda bulgur ek almamış, pilavı sadece iyelik eki almış. Bu bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Ayva reçeli, kabak tatlısı hep bak neyi bildiriyor? Neyden yapıldığını bildiriyor. Böyle olabilir diye söylemiş. Belirtisiz isim tamlamalarında tamlayan tamlananın nedenini bildirebilir.
Tsunami felaketi. Bir felaket olmuş. Neyden dolayı? Tsunami'den dolayı. Tsunami ve felaket bir belirtisiz isim tamlaması oluşturmuşlar. Aynı zamanda da tamlayan yani tsunami felaketin sebebi konumunda orada. Kar tatili, tatil olmuş. Değil mi? İyelik eki almış tatili. Ne tatili yani neden tatil olmuş? Kardan dolayı. Yükseklik korkusu, bir korku var ortada ama neyden? Yükseklikten. Yine bakın nedenini belirtmiş. Bunların hepsi tsunami felaketi, kar tatili, yükseklik korkusu belirtisiz isim tamlamasıdır. Sadece bir görev üstlenmişler. Nedir? Tamlayanları, bu üç tane tamlamanın da tamlayanları neden belirtmiş? O yapılan işin nedenini belirtmiş yani. Evet, son kuralımız belirtisiz isim tamlamaları ile ilgili. Ne diyor? Belirtisiz isim tamlamaları bir sıfat tarafından nitelenebilir ya da belirtilebilir. Yani bir belirtisiz isim tamlaması var. Onun önüne bir sıfat gelebilir diyor. Nasıl? Domates çorbası bir belirtisiz isim tamlamasıdır, değil mi? Domates ve çorba kelimeleri bir araya gelmiş. Tamlayan yani domates ek almamış, tamlanan iyelik ekini almış mı? Almış. O zaman bu bir nedir? Belirtisiz isim tamlamasıdır. Şimdi bu isim tamlamasının önünde bir de sıcak kelimesi var. Nasıl domates çorbası? Sıcak domates çorbası. Bu bir niteleme sıfatıdır sıcak. Neyi nitelemiştir? Önündeki belirtisiz isim tamlamasını nitelemiştir. Yani bir isim tamlaması bir sıfat tarafından nitelenmiştir. Mahalledeki terziye yeşil bir çocuk elbisesi diktirmiş. Çocuk elbisesi sadece iyelik eki almış iki isim. Nedir? Belirtisiz isim tamlamasıdır. Nasıl çocuk elbisesi? Yeşil çocuk elbisesi. Bu isim tamlamasını niteleyen bir sıfat var mı önünde? Evet var. Yeşil işte burada belirtisiz isim tamlamasını niteleyen bir sıfat görevi üstlenmiştir. Yani bir isim tamlaması bir sıfat tarafından nitelenmiş. Bu belirtili isim tamlaması için de olabilir bir durum. Belirtisiz isim tamlaması için de yine olabilir bir durumdur.
Gençler, burada takısız isim tamlaması diye bir e, seçeneğimiz var. Fakat bu artık Ö S Y M tarafından e, sıfat tamlaması olarak kabul ediliyor. Yani uzun yıllardır bununla ilgili soru çıkmıyor. E, çıkarsa da bunu takısız isim tamlaması olarak değil, sıfat tamlaması olarak kabul ediyoruz. Çünkü bakalım mesela örneklere: deri ceket, plastik bardak, ipek mendil, pamuk el, taş kalp, elma yanak. Bunların hepsi isimleri niteleyen sözcükler. Yani nasıl ceket deri, nasıl bardak plastik, nasıl mendil ipek, nasıl el pamuk, nasıl kalp taş, nasıl yanak elma. Hep nasıl sorusuna cevap verdiği için bizde de Türkçe'de de nasıl sorusuna cevap veren, yani bir ismi niteleyen sözcükler her zaman sıfat olduğu için biz bu iki isim soylu sözcüğün meydana getirdiği topluluğa sıfat tamlaması diyoruz. Yani artık takısız isim tamlaması diye bir kategorimiz yok. Biz buna sıfat tamlaması diyeceğiz. Yani bunu ismini çizebiliriz. Bu gibi örnekler görürsek deri ceket, işte tahta masa, plastik bardak gibi bunlar hep e, sıfat tamlaması kategorisine girer. Bunu unutmayın. Evet gençler, bir sonraki dersimizde zincirleme isim tamlamalarını anlatacağız. Bugünlük burada bırakalım. Siz belirtisiz isim tamlamalarıyla ilgili çalışmalar yaparsınız. E, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.